Bursa'dan tekrar merhabalar. Bugünkü rotamız Bursa'nın türbeleri. Türbeleri gezeceğiz. Yeşil Bursa'da o kadar çok türbe var ki bugünümüzün yettiği kadar gezmeye çalışacağız. Size iyi seyirler. Şu anda Tophane Parkı'ndayız. Orhan Gazi ve Osman Gazi'nin türbelerinin içinde bulunduğu Tophane Parkı. Buradaki seyir teraslarından Yeşil Bursa'yı böyle tepeden görmek mümkün. Oldukça güzel bir manzara. Tophane Parkı içerisinde bulunan Saat Kulesi. Bursa'da Osmanlı Padişahı II. Abdülhamit'in tahta çıkışının 29. yılı şerefine inşa edildiği rivayet edilen tarihi Saat Kulesi. Bu güzellikleri yakalamışken Tophane Parkı'nda sizlere çekmeye çalıştık. Şimdi asıl hedefimiz olan türbelere doğru ilerliyoruz. Şu anda Osman Gazi Türbesi'ndeyiz. Bursa'da Tophane semtinde park girişinin solunda şehitlik anıtının yanında bulunuyor. Babası Ertuğrul Gazi'nin türbesine gömülmüş Osman Gazi ilk olarak. Bursa'nın Türklerin eline geçişinden sonra naaşı Bursa'ya getirilerek Bizans dönemine ait Saint Elia Kilisesi'ne gömülmüştür.
İlk önceleri Orhan Gazi ile aynı çatı altına gömülmüşse de 1855 depreminde türbe yıkılınca 1863'te bugünkü türbeyi Sultan Abdülaziz yeniden yaptırmış. Ve girişinde başta canlı mı maket mi ayırt edemediğimiz alpler var. Saygı duruşundalar. Şimdi yavaş yavaş içeriye giriyoruz.
Şey yapayım. Fatiha okuyayım.
Elhamdülillah.
Pardon.
Haydi! Al bayrakı! Nöbet! Devral! Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak, sen nedir kardeşim?
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canından aziz bildiğim bu al bayrak sendedir karındaş.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak, pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak, uzadım, gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim. Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
O yüzden Kuşan, kuşan! Numara var.
Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci padişahı Orhan Gazi Türbesi Tophane Parkı'nın sağ tarafında bulunuyor.